Endeks grafiğinde şablon durumumuz yükselişlerini devam ettirerek dört bin üzerindeki kalıcı kapanışlardan sonra üst bölümlerdeki gördüğünüz gibi kanal direncine kadar bu hafta yükselişi yapmış oldu ki dört bin iki yüz yirmi beş bölgesi. Şablon bölgesinin üst noktası da dört bin üç yüz on bölgesi, dört bin beş yüz hedefimizden önce. Bu bölgedeki yükselişlerin devamında tabii ki en önemli durum buradaki dört bin üç yüz on beş bölgesinin üzerine geçiş yapıp yapmayacağımız bu hafta için. Şayet üzerine geçiş yapabilirsek dört bin beş yüz hedefine kadar yükselişleri tamamlama ihtimali olabilir. Fakat bu bölgede dört bin üç yüz on beş bölgesinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece şu ara bölgeyi kullanarak daha sonra da tabii ki geri çekilmeler ve düzeltme durumları oluşsa da bizim için bu bölgedeki dört bin üç yüz on beş bölgesinden sonraki destek noktası olarak takip edeceğimiz nokta dört bin yüz elli bölgesi olacak. dört bin yüz elli bölgesinin de altına geri çekilmeler meydana gelirse yarı yarıya stop bölgemiz olan üç bin dokuz yüz on beş bölgesi en önemli bölge olacak ki o bölgenin altına geçişler olursa daha derin düzeltmelere doğru giden sürecin başlangıcı olabilir. Fakat dört Fakat üç bin dokuz yüz on beş bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece ve bu düşüşleri de hacimsel durum desteklemediği sürece burada güç kazanma hareketlerini yaptıktan sonra dört bin beş yüz hedefine tekrar yönelen bir endeks durumu oluşacak. Tabii bu durumu destekleyici durumlar ve haber akışları da bunu tetiklerse hızlı bir şekilde dört bin beş yüz hedefine gitme durumumuz oluşabilir. Tabii ki bu durumda dört bin bölgesinin üzerinde de devam ettiği sürece, kalıcı kapanışları sürdürdüğü sürece yukarıda dört bin beş yüz hedefini gerçekleştirme ihtimalini çoğaltan durum oluşacak. dört bin ve üç bin dokuz yüz on beş bölgesinin altına geçişler meydana gelirse aşağıya derinleşme ihtimalinin kesin stop bölgemize giden sürecin başlangıcı için oluşabilecek durum buradaki üç bin yedi yüz yetmiş beş bölgesindeki kanal desteğimiz en önemli durumu teşkil edecek. O bölgenin altına geçişler oluşursa o zaman kesin stop noktamıza kadar olan derin düzeltme durumu meydana gelebilir. Fakat üç bin yedi yüz yetmiş beş altına düşüşler olmadığı sürece bu hareketlerde bu şablon bölgesi içerisinde güç kazanma hareketlerini oluşturduktan sonra hacimli yükselişlerle dört bin beş yüz ve daha yukarıdaki beş bin hedefine doğru giden endeks şablonunu bu hafta için bu yükselişle oluşturmuş oldu.
Dolar grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda bu bölgede görmüş olduğunuz gibi kesişme noktamızdan sonra yukarıya veya aşağı yapacağı hareketleri takip edelim demiştim. Cuma gün hem kanal direnci hem kanal desteğini test eden bir şablon durumu oluşturduktan sonra tekrar bu şablon bölgemizin içerisindeki hareketlere başlamış oldu ve bu durumda da tabii ki hem şu alt bölgeyi test ettiği için yukarı tepkisel hareketleri devam ettirme ihtimalini sürdüren bir şablon durumu şu anda devam ediyor. Bu bölgedeki on sekiz yirmi yarı yarıya stop bölgemizin altına düşüşler olmadığı sürece halen daha on dokuz on beş hedefine doğru yükselişleri yapma ihtimalini sürdüren görüntü devam ediyor. Ons grafiğinde bin yedi yüz seksen hedefine giden durumda bu bölgedeki belirlemiş olduğumuz yarı yarıya stop bölgesi bin altı yüz otuz beş ve bin beş yüz doksan beş bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz cuma günkü hacimli yükselişle beraber oluşturmuş olduk. Artık bu bölgedeki bu tepkisel hareketin devamını getirebilmesi için şuradaki direnç noktası bin altı yüz seksen beş kalmış oldu. bin altı yüz seksen beşe yakın bir kapanış olduğu için kanal desteğinin altına düşmediği sürece bin altı yüz seksen beşi geçerek üzerinde kalıcı kapanışları yaptıktan sonra şablon bölgesinin dirençleri olan bin yedi yüz yirmi beş bölgesi ve daha sonra da tabii ki şablon bölgesinin üst noktasından bin yedi yüz yetmiş bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturan bir tepkisel hareketin başlangıcını Cuma günkü hacimli yükselişle başlatmış oldu. Artık bu bölgede geri çekilmelerde bin altı yüz otuz beş bölgesinin altına da aynı şekilde hacimli bir düşüş olmadığı sürece bin yedi yüz hedefini, bin yedi yüz seksen hedefini gerçekleştirme ihtimalini çoğaltan bir şablon durumunun başlangıcını oluşturmuş oldu. Gümüş grafiğimizde de onsta olduğu gibi cuma günkü hacimli yükselişle beraber önemli direnç noktasına kadar bir yükseliş yapmış oldu. Ve tabii ki o bölgeye yakın kapanış oluşturduğundan dolayı önümüzdeki hafta için Büyük ihtimalle bu bölgenin üzerine de çıkarak ikinci yükseliş bölgesine geçeceği için şablon devamında yükseliş kanal bölgesinin içerisinde olacağından dolayı yirmi üç kırk beş hedefine kadar dahi gitme ihtimalini oluşturacak bir şablon durumunun başlangıcını Cuma günkü hacimli yükselişle başlatmış oldu. Geri çekilmelerde güç kazanma hareketleri için on dokuz seksen beş yarı yarıya stop bölgesi, on dokuz yirmi bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edilebilir. Bu hafta için bu bölgenin altına hacimli bir düşüş olmadığı sürece artık yukarıya yükselişleri devam edeceği şablon bölgesinin içerisine geçiş yaptığından dolayı geri çekilmelerde bu bölgeyi bozabilecek durum oluşmadığı sürece artık buranın dip çalışmasını tamamlayarak yirmi üç kırk beş bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları hedefleyen ve yirmi beş bölgesine kadar yükselişleri yapabilecek bir şablon durumunu meydana getirmiş oldu. Brent grafiğinde şablon durumumuzda yukarı yükselişleri devam ederek yüz dolar bölgesine geçiş sağlayabilirse ve üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa tekrar yukarı yükselişleri ihtimali belirteceği durumunu söylemiştik. Ve bunun için de öncelikli olarak şu doksan beş dolar bölgesindeki dirençin üzerinde kapanış gerekiyordu. Cuma günkü durumla beraber doksan beş dolar üzerinde kalıcı kapanışı gerçekleştirmiş oldu ve bu hafta için bu bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece yüz dolar hedefini rahatlıkla gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilecek bir durumu oluşturmasa da şablon bölgesinin üst noktası olan yüz üç dolar bölgesini test etme ihtimalini meydana getirebilecek tepkisel hareketi başlatmış oldu. Tabii yüz üç dolar bölgesinin üzerine geçiş sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşturursa daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyen bir Brent petrol grafiği meydana gelebilir. Fakat yüz üç dolar üzerine çıkış yapamadığı sürece geri çekilmelerde tabii ki bu bölgedeki doksan beş dolar önceki direnç noktası en önemli destek noktasını oluşturmaya çalışacak ve oluşturduğu sürece de yukarı yüz dolar üzerinde kalıcı kapanışları sağlayıp yüz on dolar ve yüz yirmi dolara doğru giden sürecin başlangıcını oluşturacak bir hafta durumu meydana gelebilir. Euro dolar grafiğinde şablon durumumuzda bu bölgedeki dip çalışmasının devam edebilmesi için kesin stop noktamızın altına düşüş yapmaması gerekiyordu ve gördüğünüz gibi cuma günü için bu tepkisel hareketi başlatmış oldu. Yani buradaki dip çalışmasını güçlendirmek için tekrar bir tepkisel hareket meydana getirici için bu tepkisel hareket devam ettirerek yukarıdaki en önemli direnç noktası olan bir sıfır beş üzerinde kalıcı kapanışların ilk adım olan bir bölgesinin üzerinde kapanışları sağlamaya çalışacak ve bunu sağladıktan sonra da dip çalışmasını tamamlayıcı hareketin devamında bir sıfır beşe kadar olan yükselişi gerçekleştirmeye çalışan bir şablon durumu için Cuma günkü tepkisel hareketin devamı bu hafta için gerçekleşip bir üzerinde kalıcı kapanışları oluşturduktan sonra geri çekilmelerde tabii ki güç kazanma hareketleri için bir bölgesinin altına düşüşlerin olmaması gerekecek. Ve tabii bu durum oluşmadığı sürece de yukarıda bir sıfır beş ve en üst bölge kanal direnci olan bir sıfır yediye kadar yükselişleri yapma ihtimalini çoğaltan bir şablon durumunu oluşturabilir. Platin grafiğimizde bin hedefi için sürecin devam ettiği bir şablon durumu halen daha güncel durumda dokuz yüz yirmi beş bölgesi yarı yarıya stop ve sekiz yüz doksan beş bölgesi de kesin stop olarak takip etmeye devam ediyoruz. Cuma günü gördüğünüz gibi platinde de bir tepkisi hareketin başlangıcı oluşturmuş ve şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesine yakın bir kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor. Ve şablon bölgemizin orta bölgesindeki direnç noktası burası dokuz yüz yetmiş beş bölgesi. Şayet dokuz yüz yetmiş beş bölgesini geçip bin bölgesindeki hedefi gerçekleştiren bir hafta oluşturursa geri çekilmelerde tabii ki öncelikle dokuz yüz yetmiş beş ve dokuz yüz yirmi beş bölgesinin altına düşmediği sürece yukarıda bin elli ve bin yüze kadar giden yükselişleri oluşturabilecek bir hafta oluşabilir. Bitcoin grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda bu bölgeden tekrar tepkisi hareketlerle beraber önemli olarak belirttiğimiz yirmi bin iki yüz üzerindeki kapanışları gerçekleştirip daha yukarıdaki hedeflere, yani yirmi bir bin dokuz yüz ve daha üst bölgedeki yirmi üç bin beş yüz bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimaline doğru giden tepkisel hareketleri başlatma durumu oluşabilir demiştik. Gördüğünüz gibi bu hafta için bu durumu tam destek bölgesinden dönüş yaparak yukarıda üst bölgelerde tutunma hareketlerini sürdüren bir durumla devam ettiriyor. Ve tabii bu durumu devam ettirebildiği sürece yukarıda şablon bölgesinin üst noktalarına kadar yükselişleri devam ettirme ihtimalini çoğaltan bir durum sergilemiş olacak. Artık geri çekilmelerde en önemli durum yarı yarıya stop bölgemizin altına düşüşlerin olmaması ve bu düşüşlerde hacimsel durum teşkil etmemesi ki on dokuz bin yedi yüz elli bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz. Yani on dokuz bin yedi yüz elli altına düşen bir durum oluşmadığı sürece Bitcoin'de artık yukarıya tepkisel hareketleri devam ettirerek önemli direnç noktalarına doğru giden bir sürecin başlangıcının artık yavaş yavaş başladığını görüyoruz ki burada en önemli direnç noktası şu bölgede gelen stop noktasındaki direnç noktasıdır ki bu bölge şablon durumumuzun orta bölgesi olarak gözüken yirmi iki bin yüz yirmi beş bölgesi. yirmi iki bin yüz yirmi beş bölgesinin üzerine geçiş yapıp kalıcı kapanışlar olursa dip çalışmasının başlangıcını yaparak yukarıdaki yirmi altı bin beş yüz hedefimize doğru giden süreci oluşturan bir Bitcoin izleyebiliriz. Fakat yirmi bir bin yüz yirmi beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilmeler ve güç kazanma hareketlerini oluşturabilecek düzeltmeler de meydana gelebilir.